Arkadaşlar halılara bendim halı bu. Gelmiş. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir İnşallah. Bizi sorarsa biz de iyiyiz. Eğer dersen niye her gün video çekmiyorsun? Söylemiştim telefonum olmadığı için, bozuk olduğu için fazla çekmiyor video. Olmadığı için arada bir video çekeyim, kusuruma bakmayın. İnşallah en kısa zamanda kendime bir telefon alayım, size güzel güzel videolar çekeyim. Pazara gidiyoruz bugün. Baktım halıcıya. İstediğim halı gelmiş. Halımı alayım yarın. Götüreyim, sereyim. Serdiğim zaman kanepelerim de geldiği zaman hepsini beraber size bir video çekeyim arkadaşlar. Hepinize seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aniden video kapanıyor. Kapanışı yapamadığım zaman da kusuruma bakmayın arkadaşlar. Kendi kendine kapanıyor. Onun için başını da sonunu da bir yapayım. Bugün hava çok güzel. Dün yağmur yağıyordu. Buralarda sel gidiyordu. Allah'ta dün pazar yoktu. Zaten pazara gidemezdik. Allah yardım etsin. Ambulans sesini duyuyor musunuz? Allah yardım etsin. Kim içindeyse şifa versin ya Rabbi. Akşam üzeri olduğu için trafik yoğun. Ses. Eğer bizi sorarsanız bizi trafiğe bakalım. Seversen bu saatte saat daha beş.
Çok ayıp. Pazara geldik arkadaşlar. Orada bir tane de pazarın köşesinde koyuncu var. Size göstereyim. Ben bunları çok seviyorum. Osmanlı tureleri var ya. İşte altın sevenler için gelsin. Evet. Pazara geldik. Arkadaşlar. Turşular açılmış. Şey ne kadar halılar? Kaç?
Bu yüz seksen lira altı metre.
Ha, Yolluk var mı?
altı metre mi?
Yok mu yolluk? Evet arkadaşlar. Pazarımız böyle. Saat beş, şimdi kalabalık. Turşuluk gelmiş.
Var ondan aldım ben. Şundan kırmızı.
Turşuluk yedi lira.
Hadi. Ama koçum.
beş liraya aldım.
Hadi.
beş liraya abi.
Karıştın sen karıştın.
Haydi beş liraya, beş liraya. Haydi üzüm.
Evet arkadaşlar. Bizim pazar böyle. Sizin orada fiyatlar nasıl? Pazar nasıl? Kalabalıkta çekemiyorum.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Karşıda.
Allah'a emanet olun. İnşallah videomu beğenirseniz beğenirseniz memnun olurum. Like atmayı unutmayın. Zil sesi açmayı unutmayın arkadaşlar. Pazarımız böyle. Yoğun kalabalık.
Hadi ablacığım, hadi ablacığım. Fadime'ninki de öyleydi.
Anladım.
O zaman öyle etmedi yer Güle güle.
Ha.
Bütün her yerleri Kilo kaç? Cahilliğine. Kaç kilo? Köyden geldi o karı. Sen gibi İstanbul'da mı büyüdün? Tabii ki. Bunu bu da işte hep belediyenin sosyal şeylerini eletti.
Evet arkadaşlar, böyle işte videomuz. Burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Şöyle
Bir öğrenci.
balıklar.
Abla hoş geldin. Her yerde var böyle yok. Yarım hamsi ver dayı. Tabii abiciğim. Abla be.
Ne kadar fincanlar?
Hadi.
Köy mısırı köy.